Şimdi alkışlayalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle bu yapılan çalışmadan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Çevre dostu Bornova, çevre dostu İzmir, çevre dostu Türkiye. Sloganımız tamamen bunun üzerine. Biz 5 litre yanık yağ alarak 1 litre deterjan vererek bir Habitat'la birlikte işbirliği içerisinde bir çalışma başlattık. Bu modelin tüm Türkiye'de uygulanmasını çok arzu ediyoruz. Çünkü bugün yaşadığımız toplumu gelecekte çocuklarımıza eğer biz miras olarak bırakmak istiyorsak yeraltı sularından başlamak üzere olması gereken tüm çevre düzenlemelerine ve çevre koruma konusunda destek vermemiz lazım. Sıfır atık konusu Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesidir. Ben bu Habitat'la birlikte işbirliğimizin çok daha ileride başka konulara temas edeceğini biliyorum. Sayın İzmir Valimizin de sıfır atık konusunda bir çalışması var. Onunla birlikte de yakın zamanda yeni bir çalışmaya başlıyoruz. Bu çalışmanın çok kıymetli olduğunu ifade etmek isterim. Aferin.
Hadi bakalım.
Anneye babaya çok selam söyle. Bak buraya bak.
Her dalın üstünde bambaşka bir hikaye. Sanki birbirimizi çizeriz beraberce. Hem yakın hem uzak, çeşit çeşit akraba. Ne güzel, ne güzel bir ağaç yaşam dolu. Tek bir kökten çıkan milyonlarca kolu. Her dal
Ne oldu? Senin moralin niye bozuk?
Biraz önce Türkiye'nin en küçük mankenlerini defileyi izledik. Onlara büyük bir alkış istiyorum. Eğitmenlerine, ailelerine çok teşekkür ediyorum. Geri dönüşüm konusundaki farkındalık çalışmasını hep beraber gözler önüne serdiler. Küresel ısınmayla beraber dünyamız 1,5 derece sıcaklığı arttı ve bir derece daha artarsa büyük bir sıkıntı olacak. Dolayısıyla geri dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha rakamlarla ifade etmiş olayım. Bizler biraz önce standlarda 5 litre yanık yağ getirene 1 litre deterjan vererek burada geri dönüşümün farkındalığını ortaya koymaya çalıştık. Bunu da sürdürülebilir hale getirmeye çalışacağız. Bundan sonra da çok daha fazla etkinliklerle bir araya geleceğiz. Pandemi bitti. Görüyorum ki herkes bu etkinlikleri çok uzun süredir bekliyor. Biz de Bornova Belediyesi olarak tüm arkadaşlarımızla bu etkinliklere devam edeceğiz. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. İyi günler.